Ama abi tekrar hoş geldin. Sakarya'mızın iki ana ürününden bir tanesi mısırdır. Mısırımız Sakarya'mızda aşırı bir emek sarf etmeden iklimimizden dolayı en kaliteli şekilde yetişen bir bitkidir. Sakarya'mızın iklim şartlarından dolayı hiç sulama yapılmadan sulanabilir kalitede mısır yetişiyor Sakarya'mızda. Türkiye'mizin en nişasta oranı bol mısır Sakarya'mızda yetişiyor. Şu an Sakarya'mızda mısır hasatı başladı. Bitme noktasına doğru ilerliyoruz. Ortalama 20 gündür yoğun bir mısır hasatı var Sakarya'mızda. Arazilerimizde su basan bölgelerdeki çiftçilerimiz verim kaybı yaşamakta. Fakat su basmayan arazilerimizdeki verimlilik oranlarımız çok güzel. Bir de serbest piyasada mısır fiyatları çok güzel şartlarda mısır alımı gerçekleşiyor. Bakanlığımızın açıkladığı 1325 TL brüt 14 nem mısır şu an Sakarya'mızda serbest piyasada 1450 TL net rakamlara alıcı buluyor. Türkiye'mizin mısır alıcıları %70'i Sakarya'da olduğu için güzel bir rekabetli bir sene geçiyor. Mısır çiftçimiz son 10 yılın en güzel yılını geçiriyor şu an Sakarya'da. Şu an mısır Sakarya'da altın gibi alıcı buluyor ve arz ve taleple alınıyor çiftçimizden. Bu da bizleri çok memnun etti.
Sakarya Adapazarı çiftçi temsilcisi olarak gerçekten çiftçilerimiz adına güzel bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Çiftçimiz mutlu olunca biz daha mutlu oluyoruz. Sakarya'mızda her yıl ortalama 25.000 torba tohum ekiliyor. Yani 25.000 torba deyince bu ortalama 300.000 dönüme tekamül ediyor. 450.000 ton mısır üretimi yapılıyor Sakarya'da. Fakat bakanlığımızın almış olduğu toprak münavebesi adı altındaki kararla Sakarya'mız cezalandırılmak isteniliyor. 2 yıl üst üste aynı bitki ekildiğinde 3. yıl destek alamıyor. Sakarya'mızın bu kavramda bu toprak münavebesi şartında havza bazlı düşünülerek çıkartılmasını bakanlığımıza talep ettik. Bir sonuç alamadık bakanlığımızdan. Evet, toprak münavebesi toprağın sağlığıdır, olmazsa olmazıdır. Fakat Sakarya çiftçimiz toprağına zarar vermiyor. Diğer iller gibi sulama yapılmıyor Sakarya'da. Sulama yapılmadan bir tarım modeli var Sakarya'mızda. Bu da iklimimizle alakalı. Sakarya'mızda iklimimizden dolayı aşırı yağışlar alıyoruz. Sulama yapılmadan sulanabilir verimlilik alıyoruz. Diğer iller gibi işte 70 metreden, 100 metreden, 200 metreden sondajla su çekip topraklarımıza sulama yapıp zarar vermiyoruz. Artı bir hastalık da yok topraklarımızda. Her yıl verimliliğimiz artıyor. Bunun sebebi de şudur. Sakarya'mızda kışın ikinci bir ürün ekme şansımız olmadığından topraklarımız 150 gün, 160 gün mısır ekiyoruz, 150 gün, 160. gün hasat ediyoruz. Senenin 5 ayı toprağımızda bitki var, 7 ayı nadasa kalıyor. Bu 7 ay nadasa bırakılınca toprak kendi zenginliğini tekrar kazanıyor.
Bakanlığımız 2 yıl üst üste bir bitkiyi ekince 3. yıl toprak münavebesi, yani toprağımızın zenginleşmesi için bir tüm Türkiye'ye bir kanun çıkarttı. Fakat biz bunu uygulama şansımız hiç yok. Kışın Sakarya'nın tarım arazilerine girme şansımız yani %5 arazimize girilebiliyor. Bu arazilere girilen araziler zaten 2 defa ekiliyor. Böyle bir uygulamayla Sakarya çiftçimizi cezalandırıyoruz. Yani benim buradan bakanlığımızdan istediğimiz havza bazlı destekleme modeli üretilmesi. Türkiye'mizin ürettiği mısır Türkiye'mize yetmiyor. Böyle bir günde, böyle bir üretim modelinde daha çok ithal mısır gelmesine sebep olacaktır. Sakarya'mıza mısır ektirilmemesi. Mısır ürünü ekonomik değeri yüksek. Neden yüksek? Tek bir ham madde olarak kullanılmıyor. Yemde kullanılıyor, nişastada kullanılıyor, mısır şurubunda kullanılıyor. Şu an Türkiye'mizin ürettiği mısır kendimize yetmiyor. Yetmediği gibi ithal de geliyor. İdealde işleme rejimi altında sıfır gümrükle mısır ithal ediliyordu Türkiye'ye. Bu yıl dolar kurlarının yüksek olmasından sebep Türkiye'deki mısır işleme merkezleri yerli mısırımıza ağırlık verdiler. Fakat yine bile dünya şartlarında mısırlarımızı satamıyoruz. Bakanlığımız dünya şartlarının çok altında bir rakam açıkladı. Bu da neden böyle bir açıklama oldu? Bunu da çiftçimiz olarak yani ben bakanlığımıza sormak istiyorum. Neden? Tüm tarım ürünlerine %35 zam gelmiş iken 2020 yılında mısırımıza %15 zam geldi. Dolar bazlı girdilerimiz %40 artmışken bizim ürünümüze %15 zam geldi. Tarım Bakanlığımıza mısır fiyatlarının tekrar revize edilmesini talep ediyorum. Sakarya Adapazarı ilin merkez ilçesi.
Tarım alanları yoğunlukta olan bir ilçemiz. İlçemizde İstanbul iline yakın olmamızdan sebep sebzecilik ve seracılık her gün çoğalarak artmaktadır. Sakarya'mız o kadar güzel bir il ki her ilçesinin kendine özgü meyveleri ve sebzeleri vardır. Adapazarı ilçemizin de son yıllarda İstanbul ilini marulunu karşılayan bir ilçe olduk. Senenin 12 ayı İstanbul'un marul ihtiyacını karşılayan bir ilçe haline geldik. Son 4-5 yılda bakanlığımızın da destekleriyle seracılık. Seracılık deyince yazın salatalık, kışın marul. Her geçen gün daha çoğalmaktadır. Tabii bakanlığımız Sakarya'mızı İPARD destekleri programına alırsa Sakarya'mızda çiftçilik daha ekonomik boyutlara gelecek bir hal almasını görüyoruz. İnşallah İPARD programına Sakarya'mızda dahil ederler. Adapazarı <clears throat> Türkiye'mizin toprağının en kaliteli olduğu ilçelerden bir ilçedir. Adapazarı çiftçimize buradan seslenmek istiyorum. Şu an Sakarya'mızın mısır hasatı dönemi. Anızlarımızı yakmayarak bu yıl çok güzel bir Sakarya'mıza örnek oldunuz. Topraklarımız yanınca fakirleşiyor, yanmadığı için zenginleşiyor. Tüm çiftçilerimize bereketli bir yıl olmasını diliyorum.